Uzatmada gelen penaltı Marmaris'e galibiyeti getirdi. Haber, kamera, Temel Irmak. Konya'da oynanan Kulu Belediyespor Marmaris Yat Marina FK maçında kazanan uzatma dakikalarında belli oldu. İlk yarısı 0-0 tamamlanan karşılaşmada Kulu Belediyespor 50. dakikada 1-0 öne geçti. Marmaris ekibi 60. dakikada eşitliği sağladı. Maçın 90+8. dakikasında Marmaris Yat Marina FK penaltıdan bulduğu golle sahadan 2-1 galip ayrıldı. Penaltı pozisyonu sırasında sahaya yabancı cisimler atılması nedeniyle kısa süreli gerginlik yaşandı. Karşılaşmayı Marmaris Belediyesi Spor Kulübü Başkanı Erdem Karaosmanoğlu, Asbaşkan Selahattin Bilgin Özkaynak, Marmaris Yat Marina Genel Müdürü Bora Kök, Mustafa Hebip, Metin Çakır, Erkan Saun, Umut Okan Atlı, Burhan Bozkurt, Sabri Kesen ve İlker Kaya takımlarının yanında yer aldı.
Evet, hakim saatine bakıyor. Evet, güzel. 2-1 demiştik bak. Bunu da tutturduk. Ama olaylar olması güzel olmadı tabii.
Sizin kaleci olaylar geldi. Gelip şurada hareket yapmasa bir şey yok ya.
Evet, oraya aynen.